Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutan Vekilim, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Daire Amirleri, saygıdeğer muhtarlarımız, değerli misafirler. Bugün 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Programı arz ediyorum. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, törenin sona ermesi. Çelenk sunma. Dalaman Muhtarları ve Azaları Derneği çelengini sunmak üzere Dernek Başkanı Sayın Mustafa Kemal Yaman'ı davet ediyorum. Arz ederim. Şimdi sizleri başta Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde de İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.
Muhtarlarımız devletin halkla en sıcak temas noktası, devletin güler yüzü ve şefkat elidir. Dalaman Muhtarları ve Azaları Derneği adına Dernek Başkanı, Merkez Mahallesi Muhtarı Sayın Mustafa Kemal Yaman günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapacaktır. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutan Vekilim, Sayın Belediye Başkan Vekilim, siyasi parti başkanlarım, daire amirlerim, oda başkanlarım ve kıymetli muhtar arkadaşlarım ve sayın değerli basın mensupları. Muhtarlar Günü günümüze hoş geldiniz. Muhtarlık Müessesesi kuruluş günü olan 19 Ekim tarihi, Başbakanlığın 19 Ekim 2015 tarihli ve 11 sayılı genelgesiyle Muhtarlar Günü olarak kutlanılmasına karar verilmiştir. Bugünün Muhtarlar Günü ilan edilmesinde başta Cumhurbaşkanımıza, Gazi Meclisimize ve emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz. 19 Ekim 1829 tarihinde 2. Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp ve Galata kadılıklarında, daha sonra Anadolu'da Kastamonu Taşköprü'de kurulan Muhtarlık Müessesesi 192 yıldır bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Muhtarlık Müessesesi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Muhtarlarımız bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol oynarken, diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığının sağlanmasında önemli bir görev yerine getirmekte, daha anlaşılır bir ifadeyle devlet vatandaş arasında bir köprü vazifesi görmektedir. Muhtarlığın 192 yıllık merkezi yerel idareyi temsil eden kurumlar arasında toplumsal barışın sağlandığı müesseselerden biri olduğu unutulmamalıdır. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen alan bu müessese siyasallaşmamış tek çözüm merkezidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtar demokrasinin temel taşıdır. Bugünü bizlere Muhtarlar Günü olarak hediye eden başta Cumhurbaşkanımıza, Gazi Meclisimize teşekkürlerimi sunuyor. Tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Saygılarımla.
19 Ekim Muhtarlar Günü kutlama programımız burada sona ermiştir. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz. Arz ederim.